Cumhurbaşkanı Erdoğan çocuklara yönelik istismar suçunun tüm indirimlerinin dışında tutulması gerektiğini söyledi.
Hiçbir şey fark etmez böyle. Yani adamlar indirimi yapsa, tüm indirimden adam mesela ne indiriyor? Müebbet alıyor. Müebbetin neyin indireceksin? Nasıl indireceksin? Yani çocuğa tecavüz edip öldürüyor. Müebbet alıyor. Bu neyin indireceğim bunun? İnsan olur.
Evet.
İnecek bir şey yok bunda zaten. Müebbet yani. Adamı öldürsen, assan ne olur? Adam zaten manyak yani, adama fark etmez ki. O as diyor zaten, kurtulurum iyi olur diyor. Bakın bunun çözümü Darwinist eğitimin durdurulmasıdır. Darwinist materyalist eğitimin durdurulmasıdır. Gelenekçi Ortodoks eğitimin durdurulmasıdır. Baştan çözümü budur bu. Başka türlü olmaz. Sen adama ne diyorsun? Bu hayvan diyorsun. Solucandan gelişti, kurbağaya dönüştü. Kurbağadan primata dönüştü, primattan maymuna dönüştü. Hayvan diyorsun. Adam da hayvanına tecavüz ediyorum diyor. Bu kadar. Ha, öldürürsen de öldür diyor. Asıyorsan da as diyor. Zaten hayvana asacaksın diyor. Zaten öleceğim ben diyor. Zaten ahiret yok diyor. Zaten cevap vermiyor. Ahirette kimseye cevap vermiyor. Öldürürsen de mutlu olurum diyor. Bunlar çözüm değil. Yani alakası yok. Adamın erkekliğini alsan, işte kimyasal, adam ne ilgilendirir adamı ya? Adam ne ilgilendirir yani? Adam yapmış yapacağını zaten. Neyi durduracak bu? Neyi halletmiş olacak? Yani böyle çözüm olmaz. Adama müebbet verdiğini ver düşün. Adam yani müebbet ilgilendirmez ki adamı. Zaten kendi kendine asmak istiyor adam. Öyle bir derdi yok. Keşke assanız diyor adam yani. Manyağa dönmüş adam. Delirmiş yani. Darwinist eğitimin durdurulması lazım. Asıl konu o. Sen adama ne diyorsun? Kainat tesadüfen meydana geldi diyorsun. Allah yaratmadı diyorsun. Bir patlama sonucu tesadüfi bir patlama oldu. Kainat meydana geldi. Tesadüfler sonucu da hayvandan sen oluştun diyorsun. Yani ilk atan mikroptu diyorsun. Mikroptan solucan oluştu. Solucandan kurbağa oluştu. Kurbağadan primat oluştu. Primattan maymun oluştu. Maymundan da sen oluştun diyorsun. Adam diyor ki ben yaşasam ne olur, yaşamasam ne olur diyor. Kendini hayvan olarak kabul ediyor zaten. Bu eğitimin kaldırılması gerekiyor. Yani bu eğitimde her şey olur söyleyeyim. Her tür PKK'da çıkar, komüniste çıkar, anarşiste çıkar, teröriste çıkar, hepsi çıkar. Her türlü tehlikeli akım çıkar. Bu eğitimin kaldırılması lazım. Önce Allah korkusunun verilmesi lazım insanlara. Allah sevgisinin verilmesi lazım. İnsanlara merhamet, şefkat duygusunun aşılanması ve bunun insanların gönlünde olması gerekiyor.
Cezada indirim nasıl olsun yani? Adam zaten tecavüz ediyor çocuğa. Gördünüz mü, çocuk parçalamış çocuğu yani. Öldürmeye teşebbüsü var. Normalde şey alır, müebbet alır. İndirsen ne olur müebbete? Neyini indireceksin? Nereye iner müebbet yani? Gene müebbet içinde müebbete inecektir yani. Müebbetin içinde başka bir iniş yeri yok. İyi halden indirme. Yani ne olur adamın işte tek kişilik hücredeyse koğuş alınmış olur en fazla. Yine adam yatıyor yani, adamı fark etmez. Ha hücre, ha koğuş. Zaten adam kendi asarım da diyor adam. Öyle bir şey yok ya. Ya siz beni asın diyor. Ya dışarı çıkarsam yine yapacağını söylüyor adam. Delirmiş yani artık adam. Darwinist eğitimden delirmiş adam. Allah'ı inkar etmiş, deliye dönmüş. Darwinist eğitimin durdurulması gerekiyor. Asıl konu bu. Asıl mesele bu. Eğitim sistemi bozuk. Kur'an'la, imanla, Allah korkusu insanların yetiştirilmesi gerekiyor. Evet, şimdi dinliyorum.
Dün Beştepe'de başkanlığımda toplanan Bakanlar Kurulu'nda bu meseleyi detaylı olarak ele aldık. Gerek kanunların kendilerinde, gerek uygulamadaki boşlukların giderilmesi, gerek ailelerde ve okullardaki eğitimdeki boşlukların hızla giderilmesi için çalışma başlatıldı. Görevlendirilen 6 bakan arkadaşımız hazırlayacakları raporu sunacaklar.
Kesin çözümün üstüne durulsun. Yani konu hiç uzatmayan. Bir kere hukuki tedbir adamlara vız gelir tırıs gider sapık adama. Yani kimyasal yönden adamın erkekliğini yok edecek. Ediyorsan et der adam. Yani ne adamı ne ilgilendirir? Ha asacağım diyor. As diyor adam zaten. Çok iyi olur diyor. Yok ben kendimi asarım yoksa diyor. Adam manyak yani, öyle bir derdi yok onların. Adam özel hücre oturuyor hücrede yani ömür boyu oturuyor. Çay demliyor, içiyor, bekliyor yani. Adamı sen Darwinist materyalist yetiştirirsen adam delirir. Adama diyorsun ki babam bakteriydi diyorsun. Bak bakteriden solucan oluştu diyorsun. Solucandan kurbağa oluştu. Kurbağadan primat oluştu. Primattan maymun oluştu. Maymundan da sen oluştun diyorsun. Adam delirir bunu duyunca. Aklı gider. Kainat diyorsun birdenbire bir tesadüfi patlama sonucunda oluştu diyorsun. Allah, din, iman yok diyorsun. Yani normal eğitimdeki sistem bu. Bunu anlatıyorsun. Ya adam Allah'ın olmadığı kanaatinde, dinin olmadığı kanaatinde. Delirmiş vaziyette zaten intihar etmek istiyor adam.
Adam tecavüz de eder, annesine de haşa ilişkiye girmeye kalkıyor, kızıyla da ilişkiye girmeye kalkıyor, erkek erkeğe de ilişkiye giriyor, kepazelik paçardan akıyor. Darwinist eğitim, gelenekçi ortodoks eğitim ikisi el ele verdiğinde felaket diz boyu oluyor. Bunun durdurulması gerekiyor. Darwinist eğitimin derhal durdurulması lazım. Darwinist materyalist eğitimin. Darwinist materyalist eğitimde Allah yok diyorsun, ahiret yok, peygamber yok. Hesap vermeyeceksin diyor. Adam zaten ölmek ister böyle bir durumda. Yaşamak istemez. Tecavüz de eder. Adam aile kızına da tecavüz etmeye kalkıyor. Hepsini yapabilir. Manyak PKK'lı da olur. Katil de olur, manyak da olur. Her şeyi yapabilir. Bu eğitim sisteminin kaldırılması gerekiyor. Darwinist, materyalist eğitimin derhal durdurulması lazım. Anlamazdan gelinecek gibi değil. Şimdi bakanlığın uzmanlarına verecekler konuyu. Bu konulara asla girmezler. Girmeyecekler, bak göreceksiniz. Aileler işte toplantı yapsın diyor. Aileler çocukları eğitsin. İşte çocuğa tecavüz başladı, çocuk bağırsın diyorlar. Efendim çocuk işte vücuduna dokundurtmasın. Ya çocuğun ne gücü yetsin buna? Şu laf mı ya? Dokundurtmasın diyor. Çocuğun nesi gücü yetsin? Çocuk 5 kilo, 7 kilo, 10 kilo. 90 kiloluk adama nasıl gücü yetsin? Ağzını kapattım alır götürür çocuğu. Darwinist materyalist eğitimin durdurulması gerekiyor. Hayır, Tayyip Hoca'nın kastettiği dini eğitimi kastediyor. Yani iman hakikatleri anlatsın, Kur'an mucizeleri anlatsın, Darwinizm durdurulsun diyor ama pratikte memurlar bunu yapmayacaklar. Yapmazlar. Ancak yani net talimat verilirse bunu yaparlar. Yoksa yani Tayyip Hoca'nın gönlünden geçen bu. İman hakikatleri anlatılsın, Kur'an mucizeleri anlatılsın, dinle, imanla halledilsin, Allah korkusu anlatılsın, Darwinist materyalist eğitim kaldırılsın bunu diyecek. Ama milli eğitimin uzmanları bunu yapmıyor. Başka yola çekiyorlar. İşte görün bak başka türlü yapacaklardır. Mesela Arabistan'da, İran'da ahlak polisi var. Ahlak polisi özel. Herkesi denetliyor. Homoseksüellik %70 oranında. Suudi Arabistan'da %70. Neyini denetleyeceksin? Eğitimle olur. Allah korkusuyla olur. Gelenekçi ortodoks sistem bunu geliştiriyor. Kadın karşıtlığı bunu geliştiriyor. Kadını ortadan çektin mi homoseksüellik devreye giriyor. Sapıklık devreye giriyor. Kadın güzelliği, kadına saygı ön planda olması lazım. Kadının nimet olarak görülmesi lazım. Kadın diye bir şey yok ortada. Kadını ortadan kaldırıyor. O zaman adam sapıklığa dönüyor işte. Halbuki helaliyle kadına yönelmesi lazım erkeğin. Erkek kadına, kadın da erkeğe yönelecek helaliyle. Konu budur, bu şekilde olur.
Tayyip Hoca 30 kere söyledi, dedi ki eğitim düzenimizde bir bozukluk var. Sistemde bir bozukluk var. Bunun düzeltilmesi gerekir diyor. Adamlar anlamazdan geliyorlar. O Talim Terbiye Kurulu Başkanı falan gözlüklü olan her seferinde anlamazdan geliyor. Mesela Darwinizme karşı halk şiddetli reaksiyon gösteriyor. Yine anlamazdan geliyor. Bakan da çıktı diyor Darwinizm bir gerçektir tabii ki diyor. Ondan sonra da bela işte oluk oluk akıyor. Tayyip Hocam ne yapsın yani, git Milli Eğitim Bakanı'nın yakasına yapışacak hali yok. Söyleyeceğini söylüyor ama adamlar anlamıyor. Gereğini yapmıyorlar. Kardeşim 3 yaşından çocuğa da işte tecavüz eder. Adam anasına da tecavüz etmeye kalkıyor. Kendi öz kızına tecavüz etmeye kalkıyor. Yani aile kavramı ortadan kalkıyor. Darwinist eğitim bunu getirir. Adama sen hayvansın diyorsun. Atan da hayvandı diyorsun. Atan komünist diyorsun. Adam da komünist olduğuna inanıyor. Yani atalarına benzemesi gerektiğine inanıyor. O zaman diyor ahlak yoktu. Aile yoktu diyor. Ana bacı kavramı yoktu diyor. Yani komünizmin anlattığı bu. Darwinist eğitim bunu anlatır. Adam elinde baltalarla vahşi hayvan görünümünde göstertiliyor. Nerede? Devletin müzesinde. Sizin atanız buydu diyor. Elinde baltalarla vahşi hayvan gibi insanlar. Gözüyle görmüş gibi anlatıyor. O zaman aile yoktu diyor. Din yoktu bak, din yoktu diyor. Aile yoktu, ahlak yoktu diyor. Ne demek istiyorsun ya? Adam da diyor ki işte atama benzeyeceğim ben de diyor o zaman. Böyle eğitim olmaz. Darwinist materyalist eğitimin derhal durdurulması lazım. Facia bu. Bak Allah sürekli felaket göstertiyor. Tek sebebi Darwinist eğitimdir. Allah korkusuna dayalı, Allah sevgisine dayalı, iman hakikatlerinin anlatıldığı, Kur'an mucizelerinin anlatıldığı, Darwinizmin geçersizliğinin anlatıldığı bir sistemde bu kepazelikler, bu rezaletler olmaz. Yani hukuki tedbirlerde hiçbir şekilde etkili olmaz. Adamın erkekliğini alsan ne olur ya? Adam ne takacak yani? İlaç verip erkekliğini alacak mı ya? Adama al der. Adama müebbet veriyorsun, cezasını hafifletmiş oluyor mahkeme. Ne oluyor? Hiç değişen bir şey yok. Yine müebbet yatıyor zaten. Yani değişen bir şey olmaz ondan. Cezayı daha da ağırlaştıracağız. Ya da müebbetin üstüne ne ağırlaştıracaksın? Daha da ağırlaştıracağız. 10 mislini ağırlaştırdığını düşün. Yine müebbet yatacak adam işte o kadar. Başka ne olur yani? Adama 10.000 yıl ceza vereceğiz. 10.000 yıl.
Adam işte ömrü yettiği kadar yatacak demektir, o kadar. Devlet onu 30 yıl, 40 yıl besliyor orada, 50 yıl besliyor hapishanede. O kadar. Adam orada satranç oynuyor, televizyon seyrediyor, yan gelip yatıyor. 4 yaşında çocuğu da şehit ediyor. Yani böyle bir mantık olmaz bak. Darwinist eğitim kaldırılırsa Allah korkusu, Allah sevgisi hakim olur. Sevgi, merhamet, şefkat hakim olur. Böyle rezaletler olmaz o zaman. Adam Allah'tan hiç haberi yok, hayvan gibi yani, mahluk. Bunun benzeri adamlar sürekli türer, devam eder. Başka türlü çözüm yok anlattığım çözümün dışında. Mesela Öcalan diyor ki ben diyor lise yıllarında çok dindardım. Namazımda, niyazındaydım diyor. Lisede bana Darwinizmi anlattılar diyor. Ben komünist, Allahsız, kitapsız oldum diyor. Şu anki lisedeki eğitimi söylüyor adam. Bak o eğitimi alınca Allahsız, kitapsız oldum diyor. Bak Öcalan diyor ki bizim diyor din ile ilişkimiz yok. Halkımız Tanrı'dan, ideolojiden kopmalıdır diyor. Bak Allah'tan, ideolojiden kopmalıdır. Ben çok uğraştım. Sonunda Tanrı'dan koptum. Tanrı'yı aştım. Bak Tanrı'yı aştım. Böylece Abdullah Öcalan olabildim. İslam kadınımıza bir şey vermemiştir diyor. Gelenekçi İslam'a göre zaten kadın hayvan yerine konuyor. Acayip aşağılanıyor. O da diyor ki bak İslam kadınımıza bir şey vermemiştir. Bunun yerine sosyalist ahlak koyacağız diyor. Güneydoğu kızlar cayır cayır komünist oluyorlar. Gelenekçi sistemde ezileceğime diyor. Komünist olayım bari diyor. Çünkü hayvan yerine koyuyor gelenekçi sistem. Sopayı da duvara asacaksın diyor. Kadın dövüldüğün için dua etsin diyor. Sopa yediği için. Sabaha kadar dua etsin diyor. Onun için bir nimettir dövülmek diyor. Kadın bunu kabul edemiyor işte o zaman. Yani tabii komünist olmasa da yanlış bir şey. Ama müthiş bir açmaza sokmuş oluyorsun adamları. Böyle sistem olmaz. Darwinist materyalist sistemin derhal kaldırılması lazım. Bak lise dönemlerinde diyor Öcalan, büyük felsefi bunalım yaşadım. Tanrı ile, Allah ile diyor haşa savaş verdim. Bu savaştan diyor haşa başarıyla çıktıktan sonra haşa yine yarı tanrı oldum diyor. Oradaki kızlara falan söylüyor. Sen tanrıcı olabilirsin yani diyor. Onlar da aklı yatıyor ona. Kafayı takmışlar ona tanrıçı olmaya. O biri tanrı olmaya meraklı. Öbür tanrıçı olmaya meraklı. Yani rezalet.
Terörist bölücü örgüt PKK militanlarının ideolojik eğitim aldığını gösteren fotoğraflar var.
Kardeşim gece gündüz komünist eğitim alıyorlar.
Evet.
Buna karşı devletin karşı antikomünist, anti-Darwinist eğitim vermesi lazım. Sabahtan akşama kadar günde 6-7 saat kitap okuyor bunlar. PKK'lılar. Buna karşı eğitim verilmiyor. Karşı eğitim verilmesi lazım. Anlamazdan geliyorlar söylediğimizde. Ve geçiştiriyorlar. Mesela İran'ın en ünlü hafızı, Kur'an okuma yarışması birincisi ve hocası, büyük alim olarak bilinen Kur'an Konseyi üyesi Said Tusi, kendi öğrencisi olan 19 erkek çocuğa yıllarca tecavüz ettiği ne söylemiş ve itiraf etmiş ve sonra da beraat etmiş. Çocuklardan intihar edenler olmuş. Bakın tek bir vaka bu. Biz insanlara şeytandan bahsedince her zaman söylüyorum, böyle hikayemsi bir şey vardır. Hani Müslümanlar öyle bir varlıktan bahsederler falan. Halbuki fiilen bu sistem açıkça görülüyor. Buram buram insan bunlar yaşıyor. İkinci bir sistemde olmuyor. Ve tam tarif edildiği gibi oluyor. Buna rağmen anlamakta zorlanıyorlar. Mesela bu çocuk tecavüzlerinin falan ana nedeni Darwinist materyalist sistem ve şeytani sistemdir. Yani şeytan etkisiyle insanlar bunu yapıyor. Bunun durdurulması Darwinizmin şeytani sistemin durdurulmasıyla olur. Anlatmamıza rağmen anlamazlıktan geliyorlar. Daha hala asalım. Ya asalım yine yapar adam. Yani asma çözüm değil ki. Müebbet veriyorsun. Başkası yapıyor işte müebbet yatarken. İkinci bir kişi daha yapıyor, yine yapıyor. Assan da yine adam çıkar, yine yapar. Asılırken de adam zaten boş boş bakıyor. Bir manevra mesela boynunu uzatıyor, uzatıyor. Asıyor, asılıyor adam yani o kadar. Yani çocuğa tecavüz ederken de şuursuz. Asılırken de şuursuz. Darwinist eğitimden deliye dönüyor insanlar. Önce Darwinist eğitimin durdurulması lazım.